Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hamza. Bugün yine bir son dakika bir gelişmesiyle inanılmaz derecede gündem bayağı kalabalık ve artık inanılmaz derecede netleştiği söyleniyor. Lise sınavları ile ilgili karar Milli Eğitim Bakanlığı ve resmi bir açıklama olmazsa iptal olduğu söyleniyor. Ve bununla birlikte çok güvenilir kaynaklar, kamudan haber gibi çok güvenilir kaynaklar lise sınavlarının dokuz, on bir, dokuz, on ve on birinci sınıftaki lise sınavlarının ikinci dönem sınavlarının iptal edildiğini ve birinci dönemdeki sınavların geçerli olduğunu söyledi. Ee, şu an bu açıklamayla birlikte ne yapmalıyız? Öncelikle arkadaşlar ben de bir yayın yapmıştım biliyorsunuz bu sınav iptaliyle ilgili. Ve ben de sınavların iptal olacağını söylemiştim. Bununla ilgili bir kanaatim de vardı. Ama şunu söyleyebilirim ki şu an için hala bir resmi açıklama yok. Ama şimdi sizi kırmak istemiyorum elbette. Ama arkadaşlar ben de sınavın iptal olacağını hala düşünüyorum. Bununla birlikte çok önemli kaynakların bu tür açıklamalar yapması zaten bu sınavların iptal olacağını gösteriyor. O yüzden sizlere tavsiyem ders çalışmayı bırakmayın. Ne olur ne olmaz arkadaşlar, çalışın. Çok zaten arkadaşlar iptal olacak. İptal olmasa bile ertelenecek. Yani rahat olun. En kötü erteleme, en kötü erteleme en iyi iptal. O yüzden çalışın, rahat rahat çalışın. Öyle yani yan gelip yatmayın da çalışın. Şimdi ne olacak diyeceksiniz. Hemen okuyorum burada kamudan haberin. Sonuç olarak lise dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf ve on birinci sınıflarda sınavlar iptal edilerek birinci dönemki sınav notları geçerli sayılacak demiş kamudan haber. Yani anlaşılan o ki artık sınavlar iptal gibi gözüküyor. Ben açıkçası resmi açıklamanın bu hafta veya haftaya gelmesini tahmin ediyorum. Özellikle ee, bu hafta içindeki kabine toplantısından sonra, bilakis ondan sonra gelmezse ki öbür hafta, öbür kabine toplantısında bu kararın açıklanmasını ben şahsen bekliyorum. E, resmi açıklamanın da yakın zamanda geleceğinin kanaatindeyim. Çünkü artık yani bakanın o, o tweet'i atması, kaynakların, bu denli büyük kaynakların, e, bu denli kişilerin sınavların iptal olacağını söylemesi, Habertürk gibi büyük televizyon kanallarının okulların hiç açılmayacağını geçmesi. Yani bunlar çok büyük şeyler arkadaşlar. Elbette içeride bir kulis vardır ve bu kulisten gelen bilgiler bu yöndedir. Kuliste de bunlar konuşulduğu için aslında bu bilgiler bizlere geliyor arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi şu an için sınavlar iptal gibi. Ama kesin bir bilgi olmadığı için, resmi bir açıklama olmadığı için lütfen ama lütfen ders çalışmayı bırakmayın. Ve şunu da eklemek istiyorum. Ee, tabii bu sınavlar iptal olursa ne olacak diye bir soru var. Yani şimdi tabii kalan arkadaşlar var, bazı derslerden sorumlu geçecek olan arkadaşlar var. Bunlarla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı e, bir düzenleme yapılacağı da söyleniyor do, e, kaynağımızda. Kamudan haber kaynağında. Bunlarla ilgili arkadaşlar isteyen arkadaşlar gelip o sorumluluk sınavlarını ikinci dönem olacaklar ve notlarında geçerli not alırlarsa geçecekler. Bu tür bir bilgi de bizlere ulaştı. Şu an kamudan haberde de bu, bu, bu tür bir bilgi paylaşıldı. Şu an onunla ilgili de bir düzenleme yapıldığı söyleniyor. Ve bununla birlikte e, bu sınavların hemen öyle açıklamasını beklemeyin arkadaşlar. İptal olmasının kararının hemen öyle açıklamasını beklemeyin. Çünkü belli bir hukuki süreç var ve bununla birlikte doğacak e, bazı zararlar var bildiğiniz gibi, yani öyle hemen iptal kararı açıklanmaz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın oturup ciddi oranlarda kararlar verilmesi gerekiyor. Maddi, manevi ve hukuki açıdan ciddi anlamda e, bir araştırılması yapılması gerekiyor. Bunun için bir kulis kurulmuş belli ve açıkçası iptal olacak gibi de ama ancak ve lakin şu an için birazcık daha sabır etmenizi, sabırlı, sabırlı olmanızı tavsiye ediyorum. Ve lütfen ama lütfen ders çalışmayı bırakmayın. Çünkü her an her şey olabilir. Ama sınavlar iptal. Ben de göz kırpayım. Eyvallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Benim aktaracaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın.